Arif Bey, Müge Hanım ve Şevki Bey tüm sevenlerini oldukça şaşırtan bu olayı sizler için analiz ettik. İyi seyirler. Hedef Haber'den herkese merhaba. Daha önce herkesten önce duyurduğumuz haberimizde, Tatlı Sert programından ayrıldığını duyuran Arif Verimli Beyefendinin konuşmasını yayınlamıştık. Bu ayrılışın analizlerini sizler için hazırladık. Akıldaki sorular: Müge Anlı neden bu konu ile alakalı bir açıklama yapmadı? Arif Bey ayrılış konuşmasında, Şevki Bey'den neden bahsetmedi? Ayrıca tüm analizlerimiz sizlerle. Öncelikle Arif Bey'in yüz ifadesinde bunalmışlık, bitkinlik ve bezginlik anlaşılıyor. Bu şu anlama gelebilir: ayrılmadan önce bir tartışma yaşanmış olabileceği, tartışma sebebi ise Müge Hanım'ın program ve olaylar gereği gergin olması sebebiyle birçok kez Arif Bey'in sözünü kesmiş olabileceği. Şevki Bey konusu şöyle şekillenmiş olabilir: Şevki Bey yapısı gereği biraz atılgan ve olayları çabuk çözümlemek isteyen bir beyefendi ve bu durum Arif Bey'in fikirlerini ifade etmesi ve olaylara katılma zamanını kısaltmışa benziyordu. Müge Anlı hanımefendiden kamuoyu bir açıklama beklerken, olayın aslını da Arif Bey'in ağzından duymak istiyorlar. Kanal olarak Müge Hanım, Arif Bey ve Şevki Bey'i hem insanlıkları hem de fikirleri bakımından çok takdir ediyoruz. Ümit ederiz ki en kısa zamanda hepsini tüm kırgınlıkların giderildiği bir karede görmek. Kanalımız analizi bu yönde, izleyicilerimiz katılımından dolayı çok teşekkür ederiz.